Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarih yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki. Rusya-Ukrayna gelişmelerinden sonra Rusya'ya yapılan yatırımlar başlayalı yaklaşık iki ay oldu. Şimdi sizlerle yapılan bu ağır yaptırımlardan sonra Rusya'daki benzin fiyatlarına bakacağız. Şu an Rusya'nın Murmansk şehrinde Lukoil marka Rusya'nın dünyaca ünlü benzin istasyonundayız. Sizlere burada yerel para birimiyle ruble karşılığını ve dolar karşılığını sizlere söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, fiyatları görüyorsunuz. doksan iki oktan benzinin fiyatı elli nokta yirmi yedi ruble. Bu da yaklaşık olarak sıfır nokta altmış yedi dolara denk geliyor. doksan beş oktan benzinin fiyatı elli dört nokta otuz altı ruble. Bu da yaklaşık olarak sıfır nokta yetmiş iki dolara denk geliyor. Dizelin fiyatı ise elli dokuz nokta altmış üç ruble. Bu da yaklaşık olarak sıfır nokta yetmiş dokuz dolar. Şimdi arkadaşlar ben uzun zamandan beri bu şehirdeyim. Rusya'ya yapılan bu yaptırımların Rusya'daki benzin fiyatlarına hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde bu fiyatlar değişmedi. Sizlere zaten marketteki fiyatları da çekmiştim. Orada pek bir değişiklik yoktu. Burada görmüş olduğunuz gibi benzin fiyatları bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.